Ece ben seni düşününce ben utanıyorum ki. Kalan ömrümün her dakikasını, her saniyesini bu güzel kızla niye geçirmiyorum ben? Delirdim mi diyorum.
Deniz.
Vallahi diyorum. Bütün dünyayı kandırabilirim ama sana yalan söyleyemem Ece.
Nerede lan o Deniz?
Seni seviyorum.
Patron kızının manitası olduğunu biliyor mu?
Seni şirkete ortak etmek istiyordum. Finans dünyasından zengin bir kadınla evleneceğim. Tamamen formalite bir evlilik. Ece. Vicdan nerede? Vicdan.
Yok.
Nasıl yok?
Sizden başka kimse yok. Emanet yok.
Biz neyden bahsediyoruz şu an? Vicdan yok.
Vicdana bakmıştım ama.
Bilemedim.
Hatırladın mı sen?
Ne vicdanı?
Sizi hatırlıyorum da kız arkadaşınızı hatırlamıyorum.
Bu döngüden çıkamazsın. Kapa gözlerini.
Hemen bir toplantı istiyorum. Acil.
Ne oluyor lan?
Ben bunu yaşadım.